Canım arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Karşımızda Barbie Color Reveal bebekleri. Bu bebekleri takipçilerimden Ceylin, Yağmur, Zeynep Sıla, Begüm, Elif Naz, Tuğba Nur, Melisa, Aleyna, Kübra, Beyza, Sevde, Nergis ve Buse için açıyorum. Onlar videoda isminin geçmesini istediler. Bu yüzden onlara kocaman kalp ve diğer bütün takipçilerime de bir sürü kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar bu bebekleri kızım Sare ile birlikte açacağım. Evet, şöyle Sare'nin küçük minnak elleri <laughs> bize yardımcı olacak. Normalde hiç susmaz ama öyle güzel sessiz sessiz oturmuş böyle dinliyor ki. Evet, şimdi çok hızlı bir şekilde bebeklerimi kutularından çıkarıyorum. Ve neler çıkacak çok merak ediyorum. Evet canım arkadaşlarım, hangi bebek Sare'nin hangi bebek benim olacak hiç bilmiyorum. Bu yüzden bebeklerimize numara verdik ve şimdi birazdan kura çekeceğiz. Evet, şimdi hazırsak eğer hemen önce kuramızı çekiyoruz. Çek anneciğim bir tanesini. Bir tanesini. Evet, Sare çekti. Bakalım ne çıktı. Evet, Sare'ninkinden bir çıktı arkadaşlar. Bir numaralı bebek, yani şu Sare'nin oluyor. Ve şöyle gösteriyorum. İki numaralı bebek de benimki oluyor. Bakalım hangisi daha güzel. Şimdi ilk olarak e, Sare'nin bebeğiyle başlamak istiyorum. Yani bir numarayla başlamak istiyorum. Zaten ikisini açıp yan yana koyup öyle çekeceğim. E, tüm aşamaları, açılmalı, açılımlarını görmenizi istiyorum. Şurada şöyle yukarıda arkadaşlar jelatin var. O jelatini öncelikle açıyoruz. Evet, buradan tutuyoruz ve arkadaşlar jelatinini açıyoruz. Şu şekilde şurayı tamamen çıkarıyoruz. Ha, bebeğimiz gözüktü işte arkadaşlar. <laughs> Evet, çok heyecanlı anneciğim. Gerçekten bakar mısınız? Pembe bir bebek çıktı. Bakalım hangi bebek bize çıktı? Çok merak ediyorum. Onu da açıyoruz annem. İki numaralı bebek de benim de arkadaşlar. Bu anı Sare de görsün istedim. Çünkü bu bebeklerin biliyorsunuz pembesi gittikten sonra geri dönüşü yok. Tekrar pembe olmuyorlar. Bir kere açılıyor. Bunun da jelatinini bu şekilde çıkarıyoruz arkadaşlar. Aa, ne çıktı içinden? İnanamıyorum. Çok heyecanlı bir an. Bakar mısınız? Şu Sare'nin de bu benim arkadaşlar, karışmasın. Şu şekilde iki bebeğimiz de hazır arkadaşlar. Ve şimdi hemen e, ilk önce Sare'nin bebeğinin malzemelerini çıkarıyorum. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Çeviriyorsunuz. Bir dakika açılacak. Ben de ilk defa sizlerle birlikte açıyorum. Bebeğimiz çıkıyor şu şekilde arkadaşlar. Ee, şey gibi Oscar ödül törenlerinde verilir ya, onun gibi bakar mısınız? Evet, hiç eklem yok arkadaşlar. Bu arada merak edenler varsa eklemsiz bir bebek. Ve şöyle sürprizleri çıkıyor arkadaşlar.
Böyle de içinden bir kağıt çıkıyor. Görüyorsunuz şu şekilde. Ee, ve sıcak ve soğuk suda e, değişkenlik gösteriyor. Şu, şu şekilde. İlk önce ılık bir suda sanırım renk değişimi yapılacak. Sıcak olması gerekiyor. Ardından soğuk suda da makyajları oluyor. Makyaj böyle süngerle sileceğiz. Makyajları ortaya çıkacak. Ve şimdi bu bebeği böyle koyuyorum. Diğer bebeğimizi de çıkaralım arkadaşlar. Bu çıkan bebek de benim bebeğim. Şimdi iki bebek arasında fark var mı? Ona bakacağım arkadaşlar. Hepsi aynı mı çıkıyor? Evet arkadaşlar, hepsinin yüz ifadesi, yüz kalıbı aynı gördüğünüz gibi. Hiçbir fark yok. Aa, saçları farklı arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunun yana doğru, bunun biraz daha şöyle dalgalı. Bakalım hangi bebek çıkacak. Ben az çok tahmin ettim bile yani. Evet, benim bebeğimin sürprizleri de şurada duracak şu şekilde. Bakalım bunların içinden de ne çıkacak. Önce bebeğimizi mi açalım, şey yapalım, pembelerinden kurtaralım. Yoksa sürprizlerimizi mi açalım? Bence önce bebeklerimizin rengini değiştirelim. Kendi renklerine dönüşsünler. Evet arkadaşlar, şimdi sularımı koydum. Gösterilen yere kadar su koyuyoruz. Şunu biraz eksik olmuş. Onu da hemen ilave ediyorum. Ve şimdi ilk olarak Sare'nin bebeğini çıkarıyorum poşetinden. Şöyle hemen kesiyorum arkadaşlar. Birazdan Sare'nin bebeği hangisi onu görmüş olacağız. Heyecanlı mısın Sare'ciğim? Hazır mısın? <laughs> Evet, bebeğimiz çıktı arkadaşlar. Böyle bir pembemsi bir şey. Evet, e, Sare de dokunmak istiyor. Şimdi şöyle bir bakalım. E, elimize bir şey bulaşıyor mu ona bakmak istiyorum öncelikle. Hayır, hiçbir şey bulaşmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıcak sularımız hazır ve Sare'nin bebeğini bir saniye <laughs> koyuyoruz. Birazdan dönüşecek. Görüyor musunuz? Şu an bacaklarını koyduk. Bir saniye anneciğim, hepsini koymamız lazım. Bir dakika. Evet, bebeğimizi tamamen koyduk arkadaşlar. Bu suyun arkadaşlar ılık olması gerekiyor. Aklınızda olsun. Evet. Bu şekilde dönüşüyor. Aa, değişik bir şey çıkıyor. Saç rengi pembe mi anneciğim? Evet, sanki pembe gibi. Bir saniye Sareciğim. Evet, Sare bebeğine kavuşmak için çok sabırsızlanıyor arkadaşlar. Evet. Gördün mü Sare? Seninki çıktı bile. Pembe saçlı esmer melez bir bebeğimiz çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biraz daha bence beklese anneciğim suda iyi olacak sanki. Şimdi kapağını kapatalım. Biraz daha suda bekletelim onu. Ve arkadaşlar yeteri kadar bekledikten sonra dönüşen bebeğimizi çıkarıyoruz. Suyumuz çok pembe oldu. Gördüğünüz gibi. Ve bebeğimiz hazır. Şimdi istersen bunu kurulayalım.
Evet canım arkadaşlarım, şimdi Sare bebeğine kavuştu. Bunu ona veriyorum. Ve sıra geldi benim bebeğime. Gerçekten Sare çok heyecanlı olduğu için bebeği çok fazla bekletemedik suda. Bu yüzden yüzünde böyle hafif hafif pembelikler kaldı. Onları daha sonra ben temizleyeceğim. Şimdi hazırsak eğer benim bebeğime geçelim. Bakalım benden ne çıkıyor? Hazır mıyız arkadaşlar? Bakar mısınız su ne kadar güzel bulanıklaşıyor ve pembeleşiyor, öyle değil mi? Evet. Bakalım hangi bebek çıkacak benden. İnanılmaz heyecanlıyım. Şu şekilde batırıp çıkarıyorum arkadaşlar. Ve çok merak ediyorum ne çıkacak. Sanırım sarı saçlı bir bebek mi? Evet. Allah'ım, ben bu bebeği çok merak ediyordum. Çok sevindim şu an bu çıktığı için. Bakar mıyız? Wow, tam istediğim bebek. Pandalı arkadaşlar, bana pandalı bebek çıktı. Gerçekten şu an inanılmaz mutluyum. Çünkü bu bebek çıksın istiyordum. Çok istiyordum. Birazdan peruklarını açacağız, eteklerini açacağız ve ayakkabılarını açacağız. Bakalım neler çıkacak aksesuar olarak. Evet. Evet canım arkadaşlarım. Biraz böyle ayaklarından tutup kafasını <laughs> dağıtırıyorum. İyice boyaları aksın diye. Pembe boya hiç kalmasın diye. Ve çıkan bebeği birazdan hep birlikte inceleyeceğiz. Çok güzel gerçekten. Şimdi arkadaşlar bu sularla işimiz bitti. Hemen kapaklarını kapatıyorum. Çünkü Sare çok küçük ve devirebilir. Bu yüzden böyle pembe sularımız oldu. Ben bu suları saklayacağım sanırım. Çünkü e, böyle havuz partisinde falan kullanırız diye düşünüyorum. Değişik güzel böyle pembe bir suyumuz olur. Ve işte arkadaşlar bizden çıkan bebekler bunlar oldu. Bu benim bebeğim. Bence benim bebeğim daha güzel Sare, ne diyorsun? <laughs> Bu da Sare'nin bebeği arkadaşlar. Sare'nin bebeğinin önünde bir tane lama var arkadaşlar. Benimkinin önünde de panda var. Gerçekten çok güzel. Benim saçlarım böyle turuncu gibi. Sare'nin saçları pembe arkadaşlar. Ve Sare çok esmer. Aslında normalde beyaz ama <laughs> burada böyle esmer çıkmış. Evet, Sare bebekleri istiyor. Şimdi ben bebekleri ona veriyorum ve aksesuarlarını e, inceliyoruz bebeklerin. Al bakalım anneciğim, bebekler sende dursun. Şimdi ilk olarak Sare'nin bebeğinin aksesuarlarını incelemek istiyorum. Evet, Sare'nin bebeğinin yüzünü iyice sildim arkadaşlar. Pembeliklerden kurtardım. Onu şimdi şöyle koyalım. Çünkü onun aksesuarlarını açacağız şimdi. Şöyle. Evet, bu şekilde açıyoruz. Aslında makasla kesmemize gerek yok. Zaten kesme yerleri varmış. Bakalım içinden ne çıktı? Bir adet peruk arkadaşlar. Bakalım peruğu nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Evet canım arkadaşlarım, önce şöyle peruğu göstereyim. İçerisinde böyle bir plastik var. Ee, bu plastiğe saç ekmişler arkadaşlar. Saç, saç ekimi gerçekleşmiş. Şimdi Barbie'mizi alıyorum ve peruğu takıyorum. Bakalım nasıl duruyor, çok merak ediyorum. Takması kolay mı? Bir de onu merak ediyorum. Şu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Ee, tam yerleşmedi. Biraz da yamuk oldu sanırım arkadaşlar. Çıkarıp bir daha yapıyorum. Evet canım arkadaşlarım, en düzgün bu şekilde yerleştirebildim peruğu. Şurada kendi altta pembe saçı gözüküyor. Kahkül yapılsa daha mı iyi olurmuş? O kısımları tam e, bilemiyorum. Ama peruğun kalitesi çok iyi. Gerçekten güzel. Bir saniye Sare. Arkasını da göstereyim şöyle. Rengi çok güzel arkadaşlar. Peruğun unicorn gibi. İnanılmaz güzel. Peruğun rengini şöyle size göstereyim arkadaşlar. Açı açı turkuaz mor renkler kullanılmış. Tam bir unicorn gibi böyle. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoş ve bu tene de çok yakıştığını düşünüyorum. Bakar mısınız? Bu peruğu normal Barbie'lerde de deneyeceğim arkadaşlar biraz sonra. Çünkü çok merak ediyorum onlarda nasıl olacak. Şimdi hemen diğer aksesuarlarını açmak istiyorum bu bebeğimizin. Şöyle bakalım ne var. Bu neymiş? Hemen açalım. Sanırım eteği. Evet arkadaşlar, böyle çiçekli bir etek çıktı. Hemen onu da giydirelim. Şu şekilde. Evet, bu etek de ona çok yakıştı. Şimdi bir sürprizimiz daha var içerisinden çıkan. Bakalım bunda ne var? Çok merak ediyorum. Ha, sünger. Şimdi birazdan arkadaşlar bu Barbie'mizin yüzünü renklendireceğiz. Bu yüzden arkadaşlar şöyle bir soğuk su hazırlıyoruz. Buz gibi bir soğuk su. Süngerimizi onun içine bırakıyoruz. Soğuya dursun onlar. O sırada bir de ayakkabılar. Hangileri çıktı? Hemen bakalım. Böyle çok güzel pembe ayakkabılarımız oldu arkadaşlar. Hemen bunları da giydirelim. Şöyle. Evet, bu tene ben zaten bu rengi çok yakıştırıyorum. Çok hoş duruyor bu tende bu ayakkabılar. Çapraz çapraz bantları var ayakkabılarımızda. Bebeğimizi de buraya koyduk arkadaşlar. Videonun sonunda normal Barbie'leri de bu perukları deneyeceğim. Evet Sare, çok heyecanlısın biliyorum. Bu çünkü senin bebeğin. Ve şimdi arkadaşlar peruğumuzu çıkarıyorum. Ee, yüzündeki e, makyajı yapalım. Yüzü çok güzel bir bebek. Bakar mısınız? Ben çok beğendim bu bebeği gerçekten. Şöyle. Bir saniye anneciğim. Ve şimdi peruğu çıkarıyorum. Çıkarma, peruğu çıkarma anı da görün istedim. Şu şekilde tutuyoruz kenarlarından. Çıkarıyoruz peruğumuzu. Ve şimdi e, hazırsak eğer hemen makyaj, makyajımızı oluşturuyoruz. Bunun için dediğim gibi buz gibi soğuk bir suya ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve o suyla şimdi hokus pokus yüzünü şöyle siliyoruz ve inanılmaz güzel, bakar mısınız? Saçları harika oluyor arkadaşlar. Saçlarında morlar var. Böyle çok hoş. Yüzü de bu şekilde. Kırmızı bir ruju var arkadaşlar. Evet, bunun için dediğim gibi buz gibi bir soğuk suya ihtiyacımız var arkadaşlar. Saçlarının sadece tepesinde morlar var. Arkasında yokmuş. Yapıyorum çünkü olmuyor. Yüzü de bu şekilde. Hemen kuruluyorum arkadaşlar.
Evet, kuruladım. Tekrar sıcaklık gördüğünde gördüğünüz gibi makyajı çıkıyor. Soğuk değdiğinde tekrar makyajı yeniden oluşuyor arkadaşlar. Yani tamamen e, değişken. Bebeğimizi hem o şekilde kullanabilirsiniz hem de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu gerçekten güzel çünkü seçenekli olan her şeyi ben çok seviyorum. Bir sürü seçeneğimiz oluyor. Gördüğünüz gibi çok hoş oldu. Şimdi bebeğimizi bu şekilde koyalım buraya arkadaşlar. Hazırsak eğer diğer bebeğimizin malzemelerini çıkaralım. Arkadaşlar bu bebeğimizin yüzü gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Çok hoş bir yüzü var. Diğerinin de yüzü hoşuma gitti ama bu bebek daha benim hoşuma gitti. Ee, aslında makyajını çok merak ediyorum. Sürprizlerden önce makyajına mı baksak? Yoksa önce sürprizlere mi baksak? Makyajına bakacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Makyajı nasıl? Aa, çok güzel. Kıpkırmızı bir ruju var arkadaşlar. Gözlerine de şöyle yapınca gözleri de daha siyahlaşıyor. Aa, saçlarında da kırmızılar var arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten bayıldım bu bebeğe. Anneciğim, benim bebeğim seninkinden daha güzel çıktı. Kusura bakma. Ben gerçekten kendi bebeğimi daha çok beğendim. Daha güzel olduğunu düşünüyorum Sare'cim. Artık benim şansım, ne yapalım? <laughs> Evet, şimdi e, sorun değil. İkisiyle de Sare oynayacak nasılsa. Sakın yani üzülmeyin arkadaşlar. Bu bebek daha güzel olan bebek bana çıktı diye. Ve şimdi arkadaşlar bebeklerimizi böyle standlara koydum. Ee, şimdi benim bebeğimin sürprizlerini inceleyelim. Bakalım neler çıktı. İlk olarak e, tabii ki peruğunu çok merak ediyorum. Peruğuna bakalım ne renk. Hazır mıyız? Evet, siyah beyaz peruk çıktı arkadaşlar. Ben bu peruğu çok işte bekliyordum, arıyordum. Çünkü diğer Barbie'lerimde de kullanırım diye düşünüyorum. Heyecanla beklediğim bir peruktu. Şimdi hazırsak eğer hemen ona takalım. Evet canım arkadaşlarım, bu peruğun ayrı bir havası var. Bakar mısınız? Gerçekten çıkmasını istediğim kadar varmış. Çünkü çok hoş duruyor bu peruk. Arkadan da bu şekilde. Sanki böyle iyi ve kötüyü temsil ediyormuş gibi siyah be- beyaz. Gerçekten çok güzel. Ee, hayatın her anını temsil ediyor gibi bir hali var peruğun. Çok hoşuma gitti bu yüzden. Ve şimdi diğer sürprizlerimize bakalım neler çıkıyor. Hemen. Çok merak ediyorum. Bunda eteği var arkadaşlar. Bakalım eteğinin deseni nasıl? Aa, pardon, <laughs> sünger çıktı arkadaşlar. Süngerimizi koyuyoruz. Hepsinden aynı sünger çıkıyor. Bunu öğrenmiş olduk. Hepsinden pembe sünger çıkıyor. Sanırım eteği evet burada arkadaşlar. Eteğine hemen bakıyorum. Evet, siyah beyaz çizgili bir eteğimiz oldu arkadaşlar. Hemen ayakkabılarına bakıp ikisini birlikte giydireceğim. Standtan alıp ayakkabıları ne renk? Evet, çok güzel. Bakar mısınız? Kırmızı botlarım oldu. Daha önce olmamıştı bu botlarımdan. İlk defa oluyor. Siyahları vardı ama kırmızıları yoktu. Hemen giydirip bunları geliyorum.
Evet, Sare benim bebeğimi daha çok sevdi arkadaşlar. Ben de benim bebeğimi daha çok sevdim. Sizce hangi bebek daha güzel? Diğerini de hemen peruğunu takıyorum. Evet canım arkadaşlarım, siz hangi Color Reveal bebeğini beğendiniz? Ee, benim favorim bu oldu. Bana çıkan bebek. Ama bu da çok güzel. Unicorn gibi böyle saçlarının rengi falan çok hoş. Yüzü de çok güzel. Bu bebeklerin yüzlerini zaten ayrıyeten sevdim. Ee, perukları da çok güzeller. Şimdi isterseniz perukları hemen diğer Barbie'lerde deneyelim. Son olarak şöyle bir özetleyelim. Bu Barbie'mizden siyah beyaz peruk çıktı. Siyah beyaz etek ve kırmızı çizmeleri çıktı. Yani yarım botları daha doğrusu, çizme değil. Ee, bu bebekten de yine unicorn renkli saçlar çıktı arkadaşlar. Çiçekli bir etek ve pembe e, ayakkabıları çıktı. Şimdi eğer hazırsak normal bir Barbie'mizde ben bu perukları deniyorum hızlıca. Evet, bu Barbie'mde deneyeceğim arkadaşlar. Klasik sarışın bir Barbie'mizde bu peruklar nasıl olacak? Hemen deniyorum. Evet canım arkadaşlarım, kendi saçlarının üstüne taktım toplamadan. O yüzden böyle alttan sa- kendi saçları da gözüküyor. Şu şekilde oldu. Gerçekten kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. Arkadan saç, kendi saçlarını topl- toplarım. Bu şekilde kullanabilirim diye düşünüyorum bu perukları da. Evet, bu peruğumuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Yine çok güzel, hoş bir peruk olduğunu düşünüyorum. Yine zaman zaman kullanırız. Yani işte ne olur, evciliğimizde bir balo olur vesaire olur. Ya da bir festival olur. Oralarda takabilir kızlarımız. Böyle düşünüyorum. O şekilde kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım neler çekeceğiz. Hiçbir bilgim <laughs> yok yani şimdilik e, düşünce aşamasında ve hayal gücü aşamasında. Ama tabii ki senaryoları da yazıyorum dizimiz için arkadaşlar. Evet, Barbie dizimiz Eylül'de başlıyor ve sizlerin isimleriyle oluyor. Sizlerin isimlerinin Barbie'de dizide geçmesini istiyorsanız istediğiniz Fashionistas bebeğin ve numarasını yazmanız yeterli. Duyuru videom var. Onun altına yazın arkadaşlar. Böylelikle Barbie dizimizde, Eylül'de çıkacak Barbie dizimizde sizin de isimleriniz olabilir. Evet canım arkadaşlarım, bugünkü videomuz böyleydi. Bu benim kızımla çektiğim ilk video. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bebeklerimizi de beğenmişsinizdir. Hangimizin bebeği daha güzel? Sare'nin bebeği mi, benim bebeğim mi? Lütfen yorumlara yazınız. Ama tabii ki de ikisi de aslında Sare'nin bebeği. O yüzden benim bebeğim daha güzel çıktı diye lütfen onun için üzülmeyin. Çünkü annesi ona bunu da oynatır. Arkadaşlar ve hızlı şekilde e, Fashionistas'larımı açmaya başlıyorum. Sizlerin isimlerini kullanarak, videolarda isimlerinizi söyleyerek e, hızlı bir şekilde açacağım. Görüşmek üzere. E, kendinize çok ama çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı, bin abone olduğumda çekiliş yapacağım. Bu yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Aşkla, sevgiyle, Barbie ile kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, kızım da kalp yapacakmış. Lütfen onun kalbini de görün. Sevgiyle, aşkla kalın. Hadi bakalım, yap bakayım Sare kalbini. Gerçekten çok tatlı bir kalp yaptın anneciğim. Harika oldu. <laughs> Evet, hoşça kalın yapıyor. Hoşça kalın de bakayım Sare. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Aşkla kalın. <laughs>